Dimdik ayakta durup bizi savunan polisimiz, askerimizle gurur duyduk.
Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçti vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya durdu gülüm döndü şaşkına. Ne bayrak değil de
Şöyle bütün bayrakları görmek istiyoruz bu gece. Bütün bayraklar ayakta olsun.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون.
Demokrasi darbeymiş şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet.
15 Temmuz gecesi FETÖ'cü alçaklara karşı kanlarıyla destan yazan, bayrağımıza, ezanımıza, bağımsızlığımıza sahip çıkan tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de cesaretleri ve kahramanlıklarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, tarihin en karanlık hadiselerinden biri olan 15 Temmuz ihanet girişimi, Cumhurbaşkanımız ve Başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın üstün liderliğinin sevk ve idaresinde ve hükümetimizin kararlı duruşu, tarihi şan ve şereflerle dolu aziz milletimizin demokrasimize ve hukukuna sahip çıkışı, vatanperver güvenlik güçlerimizin şanlı direnişi sayesinde bertaraf edilmiştir. 15 Temmuz ruhu, asil milletimizin tarihinden aldığı güçle 100 yıl sonra kendi gelecek ve kaderini yeniden tayin ettiği ve bütün dünyaya kabul ettirdiği, kabullendirdiği bir gündür.
Ben burada doğdum, burada ölürüm. Böyle bir cumhurbaşkanına sahip olduğumuz için sonsuz teşekkür, şükranlarımızı Allah'a iletiyoruz. Ve Recep Tayyip Erdoğan. İyi ki böyle bir lidere sahibiz. Şu an ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti hakikaten sadece İslam coğrafyası için değil, tüm dünya mazlumlarının, mağdurlarının hamisi olabilecek bir cumhurbaşkanına sahibiz. Kıymetini bilmemiz lazım. Ve sizler bugün olduğu gibi 15 Temmuz gecesi akın akın meydanlara geldiniz. Göğsünüzdeki iman da eliniz bomboştu. Ama karşıdaki hainler her türlü teçhizata sahip olmasına rağmen onları alt ettiniz.
Bin yıl.
Hep süre geldiği gibi bugün de yerin üstündeki yaşayanları ve yerin altındaki şehitleriyle Türkiye'nin sahibinin bu aziz millet olduğu bir kez daha teyit edilmiştir. Milletimizin her bir ferdi ezanı, bayrağı, özgürlüğü ve geleceği için gerektiğinde yenilmez birer kahramana dönüşebileceğini ispatlamıştır. Artık bir birlik günü olarak ilan edildi.
Yıldızıyla şanlı bu vatan.
Olduğu, görevlendirmiş olduğu hocalarımız tarafından Sayın Bilal Taşan hocamız Mevlüt
Niye bir daha demokrasi darbeyi şaşkın.